Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yeni videomuza. Bugün günlerden Perşembe. Bugün Muğla'nın pazarı. Onun için arkadaşlar köyden ta Muğla merkeze pazar yerine gitmeyi düşünüyorum. Hani illa pazar değil olay. Hem bir şöyle bir dolaşıp geleyim istiyorum. Hem birkaç parça alınacak eşyalarımız var. Değişiklik olur diye. Çünkü ben aylardır artık unuttum ne zaman pazara gittim. Eski videolarımda vardır ama pazar videolarım ne zaman gittim hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü hafta içi hep çalışıyorum. Buranın pazarlarına gidemiyorum. Onun için bugün böyle bir pazarı gezip gelesim var arkadaşlar. Neler var, neler yok. Eski pazarlar aynı devam mı? Bakacağım fiyatlar nedir? Alabilirsem işte birkaç eksiğimiz var. Sebzemiz kalmadı. Kış sebzesi olarak ne var şöyle bir bakayım. Biliyorsunuz bizim sebzeler yetişmedi daha. Onlardan alırım.
İşlerim var birkaç tane, onları halletmeyi düşünüyorum. Çok şükür. Sabahtan kalktım, Esra'yı gönderdim. Geldim, evimizin işlerini yaptım. Şimdi de hazırlandım. Doğru Muğla'ya. Bizim kızlar üçü bir aradalar. Evde dura koyacaklar. Şimdiye kadar sıcacık oturduk beraber. Mamalarını da koydum. Her şeysi var. Ben bir koşu Allah nasip ederse gidip geleceğim. Gidip geleceğim arkadaşlar. Bir ceketimi alayım. Ondan sonra şemsiyemi de alayım. Yağmur yağabilir. Doğru yola koyulalım. Minibüse binmek için aşağı köyün girişine indim arkadaşlar. Yol kenarı. Şimdi buradan Muğla merkez minibüslerine bineceğim. Arabalar çok hızlı geçtiği için ses anlaşılmıyor olabilir. Buradan bineceğim minibüse. Muğla merkezde ineceğim arkadaşlar. Tek sorun minibüs beklemek burada. Hani tam saatini bilmiyorsak eğer gidiş geliş sadece onun sorun oluyor. Ha saatini bilirsek minibüslerin zamanında inersek sorun olmaz da ben yine tutturamadım bu minibüs saatini. Erken indim herhalde. Bekliyorum. Bir 10-15 dakika mı beklerim, yarım saat mi beklerim, bakalım göreceğiz. İyice bulutlandı hava, bakalım yani yağmura da yakalanmam inşallah arkadaşlar. Dua edin de birazcık şöyle bir gezineyim. Arabalar çok hızlı geçiyor buradan. Yokuş yukarıya ağır geliyorlar ama yokuş aşağı şuradan çok hızlı araba geliyor. Onun için tehlikeli bir yol ve akşam burası. Bir de sabahleyin inanılmaz karanlık. Şu köyün girişi, arabadan inip binme çok tehlikeli. Karşıdan karşıya geçerken inanılmaz tehlikeli. Çok karanlık. Bir gün inşallah denk gelirse Esra'yı bindirirken gösteririm size o karanlığı da. Karanlık yani köyün girişi minibüs beklerken çok karanlık. Neyse bir bekleyeyim ben, bakalım ne zaman gelecek araba. Evet, Muğla Adliyesi'nin önünde son durakta inip merkeze doğru yürüyorum arkadaşlar. Pazar yeri buranın arka tarafında daha. Bu yolu devam edeceğim. Binaların arka tarafına geçeceğim. Şu karşıda görünen büyük binanın orada pazar. Böyle sokak şarkıcıları var bu tarafta. Çok güzel. Gençleri tebrik etmek lazım. Üniversite öğrencileri genelde hem harçlıklarını çıkarıyorlar hem böyle müzik şeyini, kabiliyetlerini geliştiriyorlar diye düşünüyorum kendimce. Şuradan şöyle gidelim. Burası da meşhur Mustafa Muğlalı İşhanı. İşhanı'ndan geçip pazar yerine gireceğiz.
Evet, pazarımızın girişi böyle. Bakar mısınız yukarıdaki kuru biberler, dolmalık patlıcanlar, sivri biberler, dolmalık biberler o kadar çok ki. Şöyle durup seyrettirmek istiyorum size. Turşu çeşitleri de dolu. Burası manav bölümü arkadaşlar. Burası normalde hafta içi de sürekli kuruluyor bu manavın olduğu yer. Üstü kapalı pazar yeri. Normalde köylü pazarı yukarı taraf. Şimdi de biz bayanların en çok sevdiği tezgahlardayız. Böyle kazaklar, tişörtler, eşofmanlar. Vallahi bakalım neler var neler yok. Aslında böyle bir iki üst ihtiyacım var. Hani kazak türü ama fiyatlara da bakmam lazım. Nasıl fiyatlar? Hani günlük giymeye köyde orada mesela sürekli batıyor çünkü bahçede de uğraşıyorum ya. Kıyafet pazarından çıktım. İnanın o kadar pahalı ki her şey. Ya da bana çok pahalı geldi. Onun için hiçbir şey almadım arkadaşlar. Çünkü hani dükkandaki fiyatlar gibi neredeyse bazı fiyatlar. Onun için dediğim gibi çıktım kıyafet pazarından. Tekrar sebze pazarına girdim. Alırsam brokoli alacağım arkadaşlar. Esra çok seviyor salatasını. Karnabahar küçük. Ne bileyim ıspanak. Bakacağım. O tür şeyler almayı düşünüyorum. Geri şu an evimizde her şey var. Ispanak olabilir. Ispanakları da soralım. Ispanak ne kadar? Ispanak 20 TL. Bakalım fiyatlar nasıl? Brokoliyi sordum bir yerde. O da 20 TL. Brokoli ne kadar?
15.
Burada 15 TL. Ya sormadan da almak istemiyorum. Önce bir şöyle gezineyim. Bakın burada da 15 lira mesela ıspanak. Şöyle gezineyim, fiyatlara bir bakalım. Ha şurada karnabaharlar var bakın. 10 TL küçük yeter bize. Şu yeter. Esra çok seviyor.
Abi şunu poşetler misin? 10 liraya da brokoli buldum. 1 kilo brokoli alıyorum.
Eşimle görüşeyim de.
10 TL'ye de ıspanak buldum. Yarım kilo da ondan alacağım. Çünkü çok fazla gelir 1 kilo. Yarım kilo da bundan yapar mısın abla? Yarım kilo ıspanak, 1 kilo brokoli. Yeter bize. Evet, şükür karnabaharımı, brokolimi, ıspanağımı aldım. Patates, soğanım var.
Karnabaharla mı?
Yeşilliğim de var, yeterli evde. Bakayım değişik şöyle alabileceğim bir şeyler görürsem öyle bakayım arkadaşlar. Lüzumsuz alışveriş de yapmak istemiyorum. Meyvelerimiz var. Köyden de zaten biliyorsunuz topluyorum. Dolmalık biberlere bakayım. Bir dolmalık biberler nasıl fiyatları? Esra çok seviyor. Kabağı da sever. Bir kabak da bakayım. Kabak ne kadar abi?
Kabak 15.
Tamam. Sanki aşağıda 10 lirada kabak gördüm. 15 lira bazı yerler, 12, 10. Bakayım. Devir tasarruf devri arkadaşlar. Ne yapayım, böyle geze geze fiyatlara bakarak alacağım. 10 TL'ye de kabak buldum arkadaşlar. Çok güzel, tazecik. İçine dereotu da alacağım. Dereotu da var mı?
Dereotu yan taraf.
Heh, bir tane de dereotu alayım. Tamam. Pazardan bulunup geldim arkadaşlar, çok şükür. Hani ben hemen gidip gelmiş oldum ya. Aslında öyle değil arkadaşlar. Buradan bindim minibüse, gördünüz. Sonra Sakar'ı çıkıyorsunuz. Muğla'da iniyorsunuz. Muğla'dan yukarıya pazar yerine yürüyorum. Oradan tekrar aşağı yürüdüm. Tekrar Sakartepe'den aşağıya geldim. İnanın bir pazara gitmek bu kadar yorar insanı. Çünkü uzak arkadaşlar. Normalde Gökova pazarı şurası yakın ama hani dediğim gibi merkezde de yapılacak işler olduğu için mecburen gittim arkadaşlar. Bulundum geldim evime çok şükür ama yorulmuşum. Gerçekten yorulmuşum. Şimdi sobayı yakacağım ilk iş. Esra da yolda, o da gelmek üzere. Bir yandan da yemek koyacağım hemen koştur koştur. Acıktık valla.
Hemen sobamızı yaktım. İlk işim. Çünkü Esra üşüyüp gelir şimdi. Ondan sonra elimi yüzümü yıkadım. Doğru mutfağa geçtim arkadaşlar. Yemeğimiz yok bugün. Yemek yapacağım. Pazardan ne aldım arkadaşlar? Ispanak aldım. Oradayken de söyledim. 10 TL. Kabak aldım. 10 TL. Karnabahar aldım. 10 TL. Brokoli aldım. 10 TL. Böyle şey aldım. Havuç istemişti Esra. Salatalara falan çok seviyor. Havuçla turp karışık. Bunlar da 10 TL arkadaşlar. Dereotu aldım. Yeşillikler 4'ü 10 TL. Fiyatlar böyle. Dolmalık biber aldım. Çok az ama çok az böyle tadımlık. Daha ilk kez aldım bu sene. Kestane aldım. Çünkü bizim masrafları genelde babamız alıyor. Bugün ben müsait olduğum için Perşembe pazarına ben gittim. Ben aldım. Yoksa bu alışverişlerin hepsini babamız yapıp getiriyor. Onun için alışık olmadığımdan ben yoruldum bugün demiştim ya ilk geldiğimde. Bir de tadımlık böyle sobanın üstüne kestane aldık. Böyle anne kız yiyelim diye. Çünkü hafta içi babamız gelmiyor biliyorsunuz. Hafta sonundan sonra. Nasip olursa hafta sonunda onunla pişirir yeriz Allah izin verirse. Esra şey istedi. Konuştuk telefonda gelmeden. Anne dolma yapar mısın? O biber dolmasını çok seviyor arkadaşlar. Şimdi biber dolmasını doldurup hemen doğru ocağa atacağım. Ama önceliğinde şunları bir dolabıma yerleştireyim arkadaşlar, sebzelerimi. Brokoliyi geri getirdim. Tam dolaba koymuştum. Azıcık bundan da böyle haşlatayım. Şöyle bir kayık tava salata yapalım dolmanın yanına. Ben brokoliyi hazırlayayım, yıkayayım, suyunu koyayım. Hatta arkadaşlar sobanın üstüne koyayım. Sobanın üstünde kendi kendine olur. Kendi kendine olur. En azından tüpten tasarruf olur. Tüpler de çok pahalı arkadaşlar. Çok. Şimdi birazcık böyle yapabilirsem ocakta yapmaya çalışacağım yemeklerimi. Çünkü hani sürekli yemek yaptığım zaman tüpümüz hemen bitecek. Onun için diyorum yer ocağında, dışarıda var ya ocağımız, orada diyorum yemeklerimi yapsam çok karlı olacak tüp açısından.
İnşallah düzenimi de kurarım oraya da. Yemeklerimi yağmur olmadığı zamanlar orada pişiririm. Yağmurlu zamanlarda da böyle sobanın üstünde pişecek şekilde yemeklerimi de hazırlarım, ona koyarım. Sobanın üstüne iyi olur. Vallahi nereden kâr ederiz diye böyle işte uğraşıyoruz arkadaşlar. Çünkü yani biliyorsunuz öbür taraftaki evimiz kira. Esra okuyor. Esra'nın masrafı, eğitim masrafı çok çok fazla. Hele bu sene arkadaşlar. Çok fazla. Allah nasip eder. Seneye bir yerleri kazanırsa üniversitesi var. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Gerçekten hayat çok pahalı. Yani iktisat nereden ederiz diye öyle düşünüyoruz. Biber dolmamı da hemen yapayım arkadaşlar. Pirincimi yıkadım. Biberlerimi de yıkadım. Soğanımı ayıkladım. Maydanozumu yıkadım. Hemen karıştırayım. Bunları da ocağa koyayım arkadaşlar. Vallahi şöyle göz kararı koydum pirincimi. Yeter muhtemelen. Maydanozumu, soğanımı doğrayıp koyacağım. Üzerine de salçamı, işte toz biberimi, baharatlarımı, zeytinyağımı koyup çiğden dolduracağım arkadaşlar. Çiğden yapacağım hemen.
Evet. Brokoli salatamı yaptım. Mis gibi. Sobanın üzerinde oldu 5 dakikada. Oh, dolmam da oldu arkadaşlar. Bakın. Dolmam çok güzel. Kokusu da çok güzel. Mis gibi. Ellerime sağlık. Esra da geldi zaten. Kediyle oynuyor. <laughs> Kediyle oynuyor. Anneciğim hadi sofrayı kuralım.
Tamam.
Hadi güzelim. Biz yemeğimizi yiyelim. Geliriz tekrar yanınıza arkadaşlar. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Oynaşıyoruz.
Aa, karınlar doydu. Oh, sıcacık oynarsınız tabii. Kız, bu ne hal? <laughs> Bu ne yatış? Fıstık. Allah'ım yatışa. <laughs> Bu yatış ne? Bu yatış ne? Bu yatış ne? Bu oyunu çok seviyor. Çok seviyor.
Evet.
Oh, seri serpi.
Bak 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 şimdi ne yapacağım? Bak şimdi ben ne yapacağım buna?
Cilini filan. Sıkmadan hiç sıkılmaya gelmiyor.
Ben bunu.
Hiç annem hiç sıkılmaya gelmiyor.
Kalk.
Sıkmadan sev.
Oy.
Oğlum çocuk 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 çocuk. Oy. <laughs>
Oy.
Dolmalarımızı yaptık yedik arkadaşlar. Mis gibi tadı da o kadar güzel olmuş ki. Yemekten sonra ama böyle bir mayışıyoruz. İçerisi de çok sıcak oluyor soba.
Baksana.
Evet. Zuzu'yla Bıdık orada mayışıyor. <laughs> Fıstığımız burada mayışıyor. <laughs>
Kızım.
Kendime de yeşil çay yaptım. Mis gibi.
Ne ara yaptın ya?
Evet, siz fıstıkla oynaşırken.
Zuzu'nun seslerini. <laughs>
Evet.
Bunu böyle alıp oynayacağım. Böyle seveceğim bunu.
Oy, sıcacık keyifleri bir güzel ki arkadaşlar. Çok şükür. Ama fıstık çok kilo aldı inanın ki arkadaşlar. <laughs> Bakar mısın kocaman? Yazın çok zayıftı. İnanılmaz zayıftı ama sürekli düzenli beslenince, mama yiyince bayağı bir kilo aldı.
Ben diyorum hamile.
<laughs> Esra da diyor ki anne bu kedi hamile. Hayır çocuğum diyorum. Kilo aldı.
Hani şimdi hamile olsa yazdan beri çoktan doğum yapar, bir de kısır. Gerçi kısırlaştırılmış kediler doğum yapabiliyormuş. Hani böyle bir evet istisnalar olabiliyormuş arkadaşlar.
Bir iki kere.
Herhalde ama bizim fıstık olur mu öyle bir durum bilmiyorum.
İnşallah olmaz. 6-7 tane nasıl bakacağız biz, değil mi?
<laughs> Ama kilodan sanki anneciğim fıstığım.
Bence bu kilo değil ya. Bu kadar kiloyu nasıl alsın ki bu?
Kilo anneciğim. Şimdi çoktan doğum yapar o.
Ama
Aylardır dışarılarda anneciğim.
şimdi biz Aralık'tayız.
Aylardır dışarılarda.
Kasım, Eylül olursa Kasım'da çok şişmeye başladı ama.
Yok anneciğim. O yazdan sonra kilo almaya başladı. Düzenli mama yemeye başlayınca.
Bak, bak, kuyruğa bak, kuyruğa, kuyruğa.
Yazın hep ben mesela onu geldiğimde gittiğimde mamayla veriyordum, besliyordum ya. Ondan sonra mama yedikçe kilo aldı. Ay kuyruğunun güzelliğiydi bu. Ay Allah'ım, ayaklarına bak, patilerine bak. Dombili. Dombili oldun.
Oh! Bak!
<laughs> Allah'ım çocuk gibi.
Bu ne?
Ellerine bak, el patilerine bak. Ay, şunların güzelliğine. Pembiş burun. Bak bak bakışa bak.
Burunlar
<laughs> Pembiş burun.
gitti.
<laughs> Ay mır mır bakar mısın anne? Ay size bak. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Uy. Oh! Suyum gümüş.
Bu şekilde bugün videomuzu kapatalım.
Ne oldu? Ay.
Her zamanki gibi sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.